Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Utku'yla tam gaz gireceğiz. Utku ses ver.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bir tane video yayınlayacaktık ama bir şey olduğu için yayınlayamadık. O yüzden şimdi tam gaz başlat. Hadi. Arkadaşlar arkada babaannem ceviz kesiyor. O yüzden <laughs> tak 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 vurduğu için ses geliyor.
Ponçik babaannesini sevmeyen var mı ya?
Ve ben başka profil seçeceğim.
Var mı ya şu babaannesini ponçik?
Karşılaşma bulundu.
Ponçik yanaklarını sevmeyen.
Arkadaşlar bu arada Victor Osimhen ve Cristiano Ronaldo çıktı karttan.
Oha.
Çekilmezsen çarpılırsın.
Ya.
Ne oldu, sen mi seçecektin Leon?
Evet.
<laughs> Babaanne tamam yeter artık. Tamam. <laughs> Tamam. Tamam babaanne, ben de gülmüyorum. Tamam.
Kapını kapatsana. Kapını kapatsana.
Oo, Bind gelmiş arkadaşlar. Bind, bind, bind.
352 279 51 oha.
O sırada ben. O sırada ben. Hayır, videoya bir şey oldu. Ananı bir şey oldu. Dur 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 dur.
Gizlenerek gidip hepsini öldürsem daha kolay.
La dudu.
Çok karıştırmayayım.
Tamam, ben şöyle One Ghost oynayacağım bu sefer.
Ama düş uzman.
Hızlı hızlı.
Ama düş kısmen düş tıkkınmış.
Hadi hadi hadi.
Al kankacığım.
Şerif var mı? Bende var. Ben.
Anlamda var kanka. Şaka şaka.
Teçhizat lazım.
Arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Beyler ben de şerif alacağım.
Silah lazım.
Şerif alacağım.
Ben kaçar.
Ev ne demek biliyor musun? Ev.
Biliyorum.
Ne demek?
Hiçbir şey. <laughs>
Ya aynen oğlum, eyvallah demek. Onu da bilmiyorsan oha ya.
Hadi hadi hadi.
İyiyim biliyor musun?
Şok ver.
Hayır yanlış yere attım, olamaz.
Ben kaçar.
Ay yanlış
Aman düş Osman düş yaptım ben şu an.
Az kaldı.
Bunlar gelene kadar var ya.
Oha! Öl artık. Öl artık. Oha yani.
Bay ben kaçar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben Spike'yi kurdum Spike.
Yemin billah.
Ben Spike'ı kurdum.
Oo. Tamam. Kaka yürü yürü yürü. Lan oğlum niye orada pusuyor? Ne oldu? Bak çözüyor.
Ah be! Vay anasını. Aa benim birisi ateşliyor. Gördün mü? Oha bu nasıl dönüyor lan?
Oha lan.
Rüzgar güçlü, önümüz açık.
Teçhizat lazım.
Hadi yap şovunu
Adamın
Hile mi lan?
Jet.
mumu.
O hile mi? O hile mi?
Bilmiyorum ki. Nasıl raporlanıyor?
Ya bunlar ne yazıyor? Cypher falan ne yazıyor?
Hadi hadi hadi.
Baba yeter abi şu cevizi kırma.
Hızlı hızlı.
Bacak.
Fuck.
Hadi hadi hadi.
Aman düş Osman. Bunlar ne diyorlar? Taraf olmaz falan filan diyorlar.
Ben kaçar.
Kanka koru beni kanka. Kanka.
Kanka kanka kanka. Ne oluyor?
Spike'ı yerleştir. Pil bitiyor.
Kanka ölüyor.
Aman düş Osman düş düş. Hadi bakalım.
Yerdesin. Silah var.
Oo,
Hızlı hızlı.
hayır bunlar Spike'ı çözecek.
Kanka ben Spike'dayım. Artık değilim.
Bir düşman kaldı.
İyi deneme. Hadi hadi hadi.
Ya hayır silah gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike patladı. Kaç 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 kaç. Patladı ki bile Spike. Kazandık. <laughs>
Hadi oğlum kaç hadi kaç. Hadi oğlum.
Patladı. Evet 1-1. Hadi bakalım.
Peki.
Aç bro. Bak oyunun
Hızlı hızlı.
En azından bu tam gaz.
sonumuzu belli.
Hadi hadi hadi.
Bazı takıma gelen neonlar var ya, şöyle neonlar geliyor bak
Öğreteyim mi?
Ben kaçar.
böyle.
Hızlı hızlı.
Kendilerine bir şey sanıyorlar.
Hakikaten böyle kaya kaya.
Ben kaçar.
Babaanne. Hazır artık. Sen ne yapıyorsun? Kanka sana bir sürprizim var. Ne söyleyeyim ama bak, ama çok güzel, çok beğeneceğim.
Alın size. Hızlı hızlı.
Sürprizini kargoyla yollaman kötü be.
Ben buraya kuruyorum. Kırıyorum Spike'yi. Spike'ı.
Ben şu Reyna'yı takip.
Spike yerinde.
Bunlar B'ye gittiğimizi sanmış. Ama ben burada pusacağım.
Kanka sen ölsene ya.
Neden?
Sen demiyorum şu Reyna'yı diyorum. Skinini alacağım.
Hadi hadi hadi.
Kanka pusu cidden.
O bizim chat bela atacak gibi duruyor. Oy bizim chat bela geliyor yani bizim chatten.
Ben kaçar.
Ama ben aldım onu.
Hadi hadi hadi.
Patladı.
Boşuna ulti kullanmayacağım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Pinti olma. Harca. Size ne lazım?
Alayım sana ne istiyorsun? Alayım sana ne istiyorsun?
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Alabilirim. Kime ne lazım?
Dur lan öyle bir şey oldu dur. Ananı. Heh tamam oldu.
Hızlı hızlı. Ben kaçar. Şok ver. Spike'ı yerleştir. İşaretimle.
Harbi şunu yapmak çok mu zor?
Spike'ı yerleştir.
Spike yerleştir.
Hadi hadi hadi.
Ne deniyor?
Oo, Reyna çok fena kafa vuruyor bu arada.
Gözlerini kapatalım. Av başladı. Ayakta kalan son oyuncu.
Karşı takım ben sizin tam.
Taraf değiştiriliyor.
Bir şey diyor arkadaşlar ama duymuyoruz onu tabii ki de. Bir şeyler diyorum.
Arkadaşlar buraya zorunlu sandım.
Pek duymuyorum.
Yara.
Sana sesleniyor.
Ne var lan?
Değişik kaç yaşındasın?
Kurt.
Tövbe estağfirullah.
Ben kaçar.
Birisi yallah dedi ama pek duymadım. Yallah dedi.
Hadi hadi hadi.
Bakalım. Tamam, bunları anladık. Bunlar direkt be.
Pil bitiyor.
Izdıraba gerek yok. Spike yerleştirildi. Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Üç can.
Tavsiyem mi? Vurulmayın.
Evet.
Bak.
Ananın gözü oğlum, benim şu dişime ne olmuş?
180 145.
Diş mi lan bu, bekle anlamadım ama.
Abi.
Hele bakayım oğlum, bu ne?
Ha? Tamam.
Spike yerleştirildi.
Kamera devre dışı. Elveda.
Görüşürüz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Buldum. Yakaladım. Tuzağımı buldular.
Bir düşman kaldı.
Hallederiz.
Hadi.
Hazır.
Hadi. Lan.
Ben sonra çıkıyorum kanka.
Son sayı.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Kanka yoksa akşam giremem.
Hızlı hızlı.
Ha, tamam.
Zaten bir tur kaldı. Bunda da bile yapıyorum.
Teçhizat lazım.
Ben kaçar. Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Hızlı hızlı.
Adam A'da.
Ay.
Yükle ve ateşle. Bu kadar basit.
Kanka Odin alayım mı?
Silah var.
Aa. Bak oğlum ya çok fena.
Ne çok
Ben kaçar.
Ya şu diş mi damarım mı koptu? Hep anlayamadım. Bakacağım birazdan. Şu tur bitsin. Vallahi ben de kapatacağım videoyu.
Yine
Şimdi baş başayız.
Kim aldı?
Duru duru oldu.
Gelin gelin benim yanımda durun. Benim yanımda durun. Dedim işte benim yanımda durun diye.
Ne görecekler?
Ay.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hepsine vurdum. Hepsine tak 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 vurdum.
Hepsini edeceğiz
Ultim hazır değil.
Burada kullanma. Yarayın zaten öyle.
O, ananı o bu montajlı adam değil mi lan Cypher şeyi?
Saldıranlar kazandı.
Evet. Her zaman gibi. Ve evet arkadaşlar videomuz burada sona eriyordu. Hepinize görüşürüz. Bay bay.